Merhaba arkadaşlar. Birkaç video önce bu patiğimizi yapmıştık. Üzerinin fiyonkunu da anlatayım kısaca hemen. Ee, ipim bonbon, tığım normal bir tığ kullanıyorum. Tunus tığı da kullanabilirsiniz. Normal bir yün tığı da kullanabilirsiniz. Şöyle bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Arkadaşlar tığımda bir ilmeğim var. Hemen ilk zincirden tığımı geçiriyorum. Arkadan ilmeğimi aldım, çıkardım, tığımda bekletiyorum. Yanındaki zincirden bir ilmek daha alıyorum. Bunu da tığımda bekletiyorum. Aynı patiğimizin başlangıcı gibi arkadaşlar birer birer zincirlerimizin içinden ilmeklerimizi çıkarıp tığımızın üzerinde biriktiriyoruz. Son zincirimden son ilmeğimi de aldım. Baştaki ilmeğimi tek, diğerlerini ikişer ikişer topluyorum. Tığ numarası hiç fark etmez arkadaşlar. Başka bir şeyle de kullanacaksanız eğer ipinizin kalınlığına uygun herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Şimdi tığımda bir ilmeğim var. İpimi ön tarafa alıyorum. Şu dibindeki değil, hemen yanındaki ikinci ilmekten tığımı geçiriyorum. İp önde, tığ arkada. İçinden ilmeğimi aldım. Aynı şekilde tekrar sıradaki ilmekten tığımı geçirdim. İp önde, doladım, içinden çıkardım. İp önde, sıradaki ilmekten tığımı geçirdim. Bu şekilde ters, yani tunus işi, ters örgü, her ilmeği ters alıyoruz birer birer. Genişliğini, uzunluğunu da elinizin sıkılığına göre, kullanacağınız yere göre büyütüp küçültebilirsiniz. Şu sonda bir ilmeğim kaldı. Bunu şöyle arkadaki kanadıyla beraber düz alıyorum. Geri gelişim aynı şekilde baştakini tek, diğerlerini ikişer ikişer topluyorum.
Devam ediyorum. Tığımda bir ilmek var. Ön tarafını aldım. Sırayla bütün ilmeklerimi tersten alıyorum. Bir başta zaten tığımda bir ilmek oluyor. Son ilmeği de düz alıyorum. Aradaki on iki ilmeği tersten örüyorum. Son ilmeğimi her zaman arka kanadıyla beraber alıyorum. Şöyle bakın, buradan ve arkadaki kanadından beraber aldım. Baştakini tek, diğerlerini iki iki topluyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bu patiğimde üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi sıra yaptım bu e, fiyonkumu. Sizler dilediğiniz gibi uzatıp kısaltabilirsiniz hani boyunu. Bir on yedi sıra bu şekilde ters olarak örüp gelelim. Son sıradayım arkadaşlar. Böyle başa kadar topladım. Dediğim gibi uzunluğunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi e, bitirmesinde, yani ilmek kapatmasında tersten yapacağız. İpimi ön tarafa aldım. Tığımda ilmeğim. İlk ilmekten tığımı geçirdim. İp önde. Başına doladım. İkisini beraber çektim. Tekrar öne aldım. Sıradaki ilmekten tığımı geçirdim. İp önde. Doladım. İkisini beraber çektim. Çok sıkmadan bu şekilde on dört tane ilmeğimizi kapatıyoruz. Son ilmeğimi şöyle arka kanadıyla beraber aldım. Hepsini beraber çektim. Şöyle sıkı da bir zincir çekelim. Burada sıkılayalım. Şimdi ipimi kesiyorum. İpimi kestim. Şöyle aralardan bu kısa ucu yürütelim arkaya doğru. Şimdi arkadaşlar şöyle, şurası bizim örgü yaparken ördüğümüz kısım haroşası. Biz bunun arka kısmını kullanacağız. Bakın arkası böyle çok güzel gözüküyor. İpleri arkadan yürütüp kaybediyoruz. Sonrasında bunu böyle ortadan büzdüreceğim. Krem ipimle şöyle bir göstereyim.
Bir iki tane şöyle dolayarak, şu an iplerini henüz temizlemedim ama yapılış mantığını göstereyim şöyle bir. Böyle doluyorum birkaç tane. Sonrasında da patiğimizi dikiyoruz. Yani olayımız bu. Arka tarafını kullanarak fiyonkumuzu yapıyoruz. Bakın bunda da bu şekilde yaptım. Umarım anlatabilmişimdir. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.